Örgüte üye olduğumu şu anda ben de yeni öğrendim sizlerle beraber.
Yakasına taktığı haritayla davetsiz misafir olarak katıldığı D T P kongresinde sınırları zorlayan Nil Demirkazık bu sözleriyle deyim yerindeyse kendi kuyusunu kazmıştı.
Bir Kürdistan haritası, dört parçadaki Kürdistan toprakları, Suriye, İran, Irak ve e, Türkiye'deki Kürdistan topraklarıdır. Tarihi ve coğrafik bir harita.
Sarf ettiği bu sözler ve yakasına taktığı sözde Kürdistan haritası nedeniyle tutuklanan ve ardından cezaevine gönderilen Nil Demirkazık'ın daha önce de Kalaşnikov'la fotoğraflar çektirdiği ortaya çıktı. Demirkazık'ın bu fotoğraflarında P K K'lıların giydiği giysilerle görülmesi de dikkatlerden kaçmıyor. Terör örgütü üyesi olmak suçundan tutuklanan Demirkazık, mahkemedeki ifadesinde iki bin yedi Nisan ayında Kuzey Irak'a davetli olarak gittiğini söyledi ve kendini işte bu sözlerle savundu.
Türk iş adamları da vardı. Bölge kaymakamlığı için kendi elbisesini giyip onun resmi tüfeğiyle birkaç fotoğraf çektirdim. Yazılarımda P K K üyelerinden gerilla olarak bahsetmekte sakınca görmedim. D T P kongresinde takmış olduğum rozet, Kürt Federe Bölgesi'ni temsil eden bir bayraktı.
Nil Demirkazık'ın terör örgütü üyesi olduğu ya da bilerek ve isteyerek terör örgütüne destek verdiği kanıtlanırsa beş ila on yıl arasında hapis cezası alabilir. Eğer yaptıkları propaganda kapsamında kabul edilirse cezası beş ila bir yıla kadar inebilir.
Örgüte üye olduğumu şu anda ben de yeni öğrendim sizlerle beraber.